Son olarak beklenmedik şekilde final kararı alınan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Hızır Çakırbeyli karakterine hayat veren Oktay Kaynarca, ATV'de yayınlanacak yeni bir yapımla ekranlara dönüyor. Usta oyuncu, dizide başrol olmanın yanı sıra projenin yapımcılığını da üstleniyor. Hatırı sayılır bir hayran kitlesine sahip olan, yayınlandığı dönemin reyting rekortmeni Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, 2015 ile 2021 arasında, dizisinde 199 bölüm boyunca Hızır Çakırbeyli rolünü oynayan Oktay Kaynarca'nın yeni projesini yeni sezonda ekranlara gelecek dizinin detayları da belli olmaya başladığı nokta çok büyük bir iş yapı. Kaynarca, 27 Ocak'ta 57. yaşını dostlarıyla kutlamıştı. Kadıköy Koşu yolunda bulunan, kız kardeşi Onur Kaynarca'nın sahip olduğu mekanda misafirlerini ağırlayan oyuncu, yeni projeler hakkındaki soruları şöyle cevap: Bu yıl yapımcı olarak beni göreceksiniz, çok büyük bir iş yapacağız. Aynı zamanda oyuncu olarak da ekran ATV'de olacak bu işimiz, Haziran ayı başında çekimlere başlayacağız. Eylül'de yayına çık. Gerçekten çok yorucu olacak. Çekim yaparken bu kadar yorulmamıştım. Herkesle tek tek ilgi çekim. Just iki kat daha fazla çalışıyorum. Cezayir karakterini oynayacak. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Oktay Kaynarca'nın aynı zamanda yapımcılığını da üstleneceği dizi, Eylül ayında ATV'de yayınlanacak. Çekimleri Haziran sonunda başlayak yapımın adı Ben Bu Cihana Sığmazam olacak. Onur Tan'ın yönetmen koltuğunda oturacağı dizi, adını Nesimi'nin efsane bir şiirinden alıyor. Ali Can Yaraş ve Yusuf Alp'in yazdığı dizide, Oktay Kaynarca sürprizi bol bir karaktere hayat. Ünlü oyuncunun rolünün adı ise Cezayir. Öte yandan oyuncu kadrosu netleşmek üzere olan dizinin bazı sahnelerinin Türkiye Cumhuriyetlerinde çekileceği öğren. Edho geri mi dönüyor? Kaynarca, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin dijital ortamda yeniden çekileceği ve kendisinin kadroda olmadığı haberlerine açıklık getirmiş. 57 yaşındaki sanatçı, şu ifadeleri kullanmıştı: 2. Benim haberim yok, biz yokuz. Biz projenin içinde değiliz, öyle bir şey varsa da haberimiz yok. Bu konu ile ilgili karar merci ben değilim. Bu konuları diğer arkadaşlar ile konuşursanız daha sağlıklı olur ama bizi uzaktan yakından hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Bir bilgimiz, her bitiş bir başlangıçtır. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Edho izleyicilerine veda eden oyuncu, yayına başladığımız ilk günden itibaren hiç eksilmeyen ilginize, sevginize, bizi ailenizden birileri olarak görmenize, sorgusuz sualsiz yüreklerinize kazırcasına sahiplenmenize, son ana kadar devam etmesi için beslediğiniz umutlarınıza sonsuz teşekkür ederim. 7 yıl birlikte yol yürüdüğüm, birçok rekoru, başarıyı, mutluluğu, acıyı, sevinci birlikte yaşadığım Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ekibinin en büyüğünden en küçüğüne, emeği geçen bütün arkadaşlarıma, son dönem yaşanan bütün olumsuzluklara karşı duruş biçiminiz, etik tavrınız, iş disiplininiz ve yaşadıklarınıza rağmen sabrınız için yüreklerinizden öpüyorum. Ellerinize yüreklerinize sağlık. Bazen söz biter, yol biter, yolculuk biter ama her bitiş bir hoşça kalın mesajını yazmıştı.